Bunu görüyorum kanka.
Telefon açılıyor, hayalim diye başlıyor. Hadi bakayım.
Kaç izlenmiş?
Hayalim işte kız arkadaşım olsun. Kaç izlenmiş?
Kanka Instagram'da ben görüyordum, her yerdeydi ya vallahi Trix.
Kanka 425K izlenmiş sadece YouTube'da bak bir de.
Onu satayım.
Bu Instagram'da dönüyordu asıl bu.
Kanka 7 Aralık'taki video için gayet yüksek.
Başlatıyorum.
Heh.
Başlattım.
18.
Hayalim işte kız arkadaşım olsun benim bir tane.
izleyişimizi yapalım.
Çok mutlu olalım. İşte o beni sevsin, ben onu seveyim. Aynı evde yaşayalım. Benim...
Amına kodumun hayatı.
Vay be.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün belli
<laughs>
<laughs>
<laughs> Oğlum sırf şarkıyı açtın diye.
göğüste bir hasret suçu doğasında varsa, yoksulun merhameti gasp, elinde.
Sırf şarkıyı açtın diye yaktım bu arada. Aa güzel ama
Amına koyayım, komşu gelecek şimdi, son ses açtı.
oğlum yayında fena drop var ya.
<laughs> Kanka drop'a yayın giriyor kanka.
Evet.
<laughs> Serverlar ne oldu?
<laughs> Yayın.
Girdim götüne serverlar.
<laughs> Ama bak.
Ben dedim.